Cinsel sağlıkta hiçbir konu diğerinden daha önemli değil ama bu özellikle benim için çok önemli konulardan bir tanesi. Rahim ağzı kanserine karşı neredeyse tam koruma sağlayan H P V aşısı olma oranı yüzde iki. Gençlerin yüzde elli üçü ücretsiz olma durumunda H P V aşısı yaptırabileceğini söylüyor. Bu konuda neler yapılabilir? Öncelikle gençlerin yüzde elli üçünün bu aşının ücretsiz olması halinde bunu yaptırmak istiyor olmaları gerçekten mükemmel bir data. Bir şeyler doğru yapılabiliyor, yapılıyor hissi veriyor bana. Bu da çok sevindirici bir şey. H P V aşısının özellikle dokuz on üç yaşları arasında bütün çocuklara yapıldığı zaman çok etkili olduğunu biz biliyoruz. Sonraki yaşlarda da etkisi devam edebiliyor fakat yaş arttıkça bu etkide azalma görülebiliyor. Madem gençlerin yüzde elli üçü zaten buna hazır, o zaman bunu uluslararası alanda kabul edilmiş, bilim temelli, on yıla aşkın süredir artık araştırması yapılmış ve faydaları ortaya konmuş bir aşının çocuklara ulaşılabilir olması gerekiyor. Tabii ki bu sadece aşıyı ücretsiz yapmak da yeterli değil burada. Çünkü aşıyla ilgili tahmin edebileceğiniz üzere çok fazla yanlış anlaşılma var. Bu aşının çocukların ve gençlerin cinsel anlamda davranışlarını değiştirebileceğine dair bazı mitler var ve bu sadece Türkiye'de yok. Bu Kanada'da da var, Avrupa ülkelerinde de var, Afrika ülkelerinde de benzer mitler var. Fakat araştırmalar bize çok istikrarlı bir şekilde bu aşının çocuklukta yapılmasının gençlikte ya da ilerleyen yaşlarda herhangi bir sorumsuz davranışa sebep vermediğini ya da kişinin onayı dışında ya da normalde yapmayacağı bir davranışa birdenbire yol açmadığını gösteren birçok farklı araştırma var. Dolayısıyla bu sadece mitlerden ve örneklerden bir tanesi. Burada toplu halk sağlığı eğitimi alanında H P V aşısının ele alınması gerekiyor. Ebeveynlerin bu konuda eğitimi, çocukların ve gençlerin bu aşının ne olduğuna dair ve bu aşının tam olarak neye karşı koruduğuna dair bilgilendirilmesi, sorularının cevaplanması ve ücretsiz olarak sunulması H P V'nin sebep verebileceği kanserlerin önlenmesi konusunda çok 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 önemli bir adımlardan birkaçı.